Refleksi varsa eğilebilirsiniz hocam.
<laughs> Evet. Norm Grup takım oyuncularıyla beraberiz.
Şampiyon olmaz. Şampiyon.
Evet. Evet. Norm Grup holiganlarıyla buradaydık sayın seyirciler. Şimdi yanımızda Norm Grubu kurtaran isim, ipten alan isim, altın golle yarı finale çıkartan isim Melih'le beraberiz. Melih sağ kanattan mükemmel bir golle kaleciyi adeta sakatlığından da yararlandın biraz ama avladın. Doğru tabir bu olsa gerek. Senin de maç hakkında, son dakika golün hakkında bir yorum alalım.
Ya gerçekten biz bu işi önceden de bitirmiş olabilirdik. Geçen maçta da sayısız gol fırsatlarından yararlanamadık. Ama attığım gol gerçekten çok değerliydi. Ne bileyim, takım arkadaşımla olarak çok mücadele ettik. Finali istiyoruz. Kupayı Norm Grup olarak kazanmak istiyoruz. Güzel maçtı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Önümüzde bir zorlu organik kimya maçı var.
Organik kimya.
Ona da en iyi şekilde hazırlanıp finale çıkmak istiyoruz. Buradan da ya 5,5 gün önce evlendiğim eşime armağan ediyorum.
Oo.
Onu çok sevdiğimi söylüyorum. <laughs>
Çiçeği burnunda damatmışsınız aslında. Bu golü eşinize mi armağan etmiş oldunuz?
Evet, bu golü eşime armağan ediyorum. Herkese, diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Peki bir sorum daha olacak.
Teşekkür ediyorum.
Akzo Nobel taraftarı sizi her maçınızda destekliyor. Siz de onları destekliyorsunuz. Bu İzmir dayanışmasını neye borçluyuz?
Ya gerçekten iyi bir dayanışmamız var Akzo Nobel'le. Gerçekten onlar da iyi bir takım. Yani takım olarak iyi anlaşıyoruz onlarla. Güzel karşılaşma oldu ikimizin arasında da. Orada da kazanan biz olduk ama umarız finalde onlarla karşılaşırız. İzmir'e kupayı alan ekip biz oluruz inşallah. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Peki.
Çok sağ olun.
Peki Norm'a çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Eyvallah.